Ecelehunne, bu süre bittikten sonra kadınlar o dört ay on gün süresi bittikten sonra فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ ف۪ي مَا فَعَلْنَ ف۪ي أَنْفُسِهِنْ بِالْمَعْرُوفِ. Bekleme süresi bitince meşru bir şekilde yaptıkları şeylerden sorumlu değilsiniz. Ne gibi mesela? Mesela dört ay on gün bitti değil mi? Kadının süslenmesi, eş araması bir sakıncası yoktur. Tabi süslenmesi nerede? Kadınlar arasında. Böyle yaptıkları gibi bicili cibili bicili bicili böyle e, rujmuş, ondan sonra çık işte. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim bir kadın süslenip ve dışarı çıkarsa diyor ve erkekler kokusunu koklarsa diyor, zina etmiş olur. Yani zinanın elde ettiği günahlar kadar o kadının defterine yazılır, kitabına yazılır diyor. Süslenecekse kadınlar arasında süslenmekse, süslenmekte burada hiçbir sakıncası yoktur diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Evet. Hmm. Bil maruf. Vallahu bima ta'malun habir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Tekrar ve la cunaha aleykum fîmâ faradtum bihi min hıtbetin nisâ ev eknentum. Bakınız, iddeti bekleyen kadınları nikahlamak istediğin zaman veya gönlünüzden geçiyorsa burada bir günah yoktur. Kardeşler, Allah'ın rahmetini görüyor musunuz? Rabbim dilerse gönlümüzden geçenleri bile bizi hesaba çeker. Nice kötü şeyler gönlümüzden geçiyor değil mi? Evet, insanız. Buna rağmen Allah affediyor. Çünkü Allah Rahim, Gafur, Vedud, Halim affediyor. Fela cunah aleykum diyor. İçinizden geçirdiğiniz şeylerden sorumlu değilsiniz. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ ف۪ي مَا فَرَضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ وَأَكْنَنْتُمْ. Yani onların e, yani e, mesela ya bu kadın iddeti bitince ben buna talibim. İçinde geçirdim. İşte bunda bir sakıncası yoktur. Veyahut da kötü bir şey geçirdin ama faaliyete dökmedin. Bu da bir sakıncası yoktur. Allah diyor. Ev eknentum, yahut da gizlediyseniz. Tamam mı? Fi enfusikum alimallahu ennekum. Allah biliyor ki siz setezkurunehunne, yani boşanmış kadınlar hakkında duygularınızı elbette İçinizde tutacaksınız. Allah bunu biliyor. Velakin fakat diyor la tuvaiduhunne sirra. Gizlice onlarla buluşmayın. Onlara söylemeyin. Mutfakta yakaladın. Bak işte iddetin bitince ben sana talibim deme. Ya zaten kadın <laughs> üzgündür şu an. Evinin direği gitmiş. Sen ne yapıyorsun? La tuvaiduhunne sirra diyor. Söylemeyin diyor. Kimsenin görmediği yerde öyle ben sana talibim, iddetin bitince deme Allah diyor. İlla fakat en tekulu kavlen ma'rufen. Edebe, Kur'an, sünnete, İslam'a, dine uygun bir şekilde ancak davranırsanız müstesnadır. Ma'rufa. Ve la ta'zimu uqdeten nikah. Bakınız. Hatta yebluğa el-kitabu ecele. Sakın ha iddet zamanı içinde nikahlamayın. Yani o, o kadın iddeti geçmeden sakın onu nikahlamayın Allah diyor. Ama nikahlıyorlar. Anlattık ya işte. Nikahlıyorlar. Bile bile bunu yapıyorlarsa vallahi Rabbim, Allah'a Rabbimize bunun hesabını veremezler. Ama bilmeyerek yaparlarsa belki Allah affeder. Ama orada Allah soracak. Neden dinini öğrenmedin ey kulum? Sana Kur'an göndermedim mi? Elçi göndermedim mi? Neden öğrenmedin? E ya Rabbi bilmiyor mu? Hayır. Hüccet işte Kur'an indirdi. Resul gönderilmiş. Ve hedeynehun necdeyn. Hakkı ve batılı gösterdi. Orada yani Allah onu affetmezse hali ne olacak? Demek ki bir kişi dinini en güzel bir şekilde öğrenmesi gerekiyor. Pazara gidince o eşyanın nasıl satılacağını, kaça satılacağını, ne kadar alacağını bilmezsen pazara gider misin? Zarar edersin. Bu da aynı şekilde. Bunu bileceksin. Bileceksin. Kaybedersin orada. Orada kaybettiğin gibi burada da aynı şekilde ahirette de kaybedersin. Evet, acele. Yani onlar hakkında hüküm bitmeden nikahlamayın. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. وَاعْلَمُوا Biliniz ki yarın, yani yarın yani duymadık ya Rabbi demeyin. Bak ben size söylüyorum, bildiriyorum. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنْفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا. Dikkat edin, sakının. Allah Celle Celaluhu içinizde ne olur bittiğini mutlaka bilmektedir Allah diyor. İçinizde ne olup bitti, hatta gizlediğinizde Allah biliyor. Bilmektedir. Farkında olun. Allah sizi hesaba çekecek. Bu dünyada amel var, hesap yok. Orada hesap var, amel yok.
Tekrar ve'lemû, biliniz ki uyarıyor. Ennallaha gafurun halim. Muhakkak ki Allah bağışlayıcıdır ve merhamet sahibidir. Halim. Yani hataya düştüyseniz mutlaka tövbe edin. Ve tubu ilallah diyor ya Allah. Ve tubu ilallah. Kime diyor? Aslında bütün insanlara diyor. Allah'a tövbe edin. Ondan sonra وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهَ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Kim bir kötülük yapar ve nefsine zulmederse görecek ki Allah günahlarını affedecektir. Allah tevvab, gafur, halim, halim, bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir Allah. Ona yürüyerek gittiğin zaman Allah sana koşarak gelir. Neyle? Kudretiyle, iradetiyle, meşiyetiyle, rahmetiyle gelir Allah. Tebareke ve Teala. Ha o zaman tövbe edin. Tövbeden geri kalmayın. Günahları bağışlayan Allah'tır. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Zaten Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah. Ey gün, e, nefislerine zulmeden olan kullarım, sakın Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Muhakkak ki Allah bütün günahları bağışlayandır, affedendir Allah diyor. Bağışlayıcı bir, bir